Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime, yani ilk korku oyunumuzu oynuyoruz. Chapter 1 oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen başladık. New Game, Load Game. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Hemen yeni oyun yaptım. Burada işte bize nasıl yapacağımız.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Aynen abi, ben geçeyim burayı hemen.
Her name is Poppy, and she is the first.
Burada diyor ki işte şöyle şöyle yaptık, bunu böyle yaptık, bunu da şöyle yaptık mı? Gitti. Şu an başladık. Arkadaşlar bu arada videoyu gece 1'de çekiyorum ama ileri falan öğretiyor bize. Ben bu oyunu daha önce çok oynadım. Şimdi yapmanız gereken şu. İlk buradan kaseti alın, tamam mı? Kaset lazım olacak çünkü. Burada şu anlık bir işimiz yok. Buraya gitmeyin arkadaşlar. İlk önce burayı açacağız. Burada bir tren olması. Aha. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Bu arada bu renk değişmiyor. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Bu arada etrafın ışıklarını falan da kapattım. İyice bir korkalım abi. Yalnız ben unuttum ya. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı mı? Aynen öyle işte. Buraya da bunu mu koyacağız? Kaset. Kaset bulamadık değil mi biz? Dur, mavi, yeşil kaseti bulduk. Mavi kaset nerede? Sanırım şu odada bulacağız. Bak. Yeşil kaseti buraya takacağız.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Bu ne abi?
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Abi bu ne? Ben burayı geçeceğim, bu bize çünkü bir korku falan yapabilir oğlum. Işıkları keşke kapatmasaydım. Tren sesi. Buranın abi şeyi nerede ya? Burada falan mı? Oyunu bu arada bayağıdır oynamıyorum. Abo. Hah, buradaymış ya. Arkadaşlar üzgünüm, körlüğümden göremedim. Burada da işte bunu nasıl kullanacağımızı anlatıyor. Kardeşim geç burayı, verir misin? Şunu ver. Güzel, böylece ilk elimizi alıyoruz. Arkadaşlar bunun diğer chapter'larını da oynamamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya 10 like gelirse muhtemelen devamını çekeceğim. Muhtemelen ama kesin bir şey diyemem. Çünkü diğer chapter'ları paralı. Da. Abi ben korkmaya başladım ya. Işıkları açsam mı? Arkadaşlar ben bir ışıkları açıp geliyorum. Çünkü korkunç olmaya başladı. Arkadaşlar açtım geldim. Heh ya. Sonunda ışık. Arkadaşlar bunun yani bu arada bir şey söyleyeceğim size önemli. Ben abi YouTube kanalımda muhtemelen bir süre hiç yayın açmayacağım. Abi. Merhaba. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Düğmeye basalım. Aa, müzik. Güç. Neyse abi biz hemen şuradan çıkalım. Derken güç gitti. Şimdi burayı hemen alacağız. Bu abi şeyin elinde oluyor anahtar ama ilk başta değil. Bu kapıya bir kez tıkladıktan sonra. Şimdi burada güç yapmak da çok basit. Ben bu arada burada bayağı bir uğraştım. Çünkü şurayı göremedim. Ha, pardon burayı. Şimdi bunu böyle getireceğiz. Bütün bu şalterlerden geçirmemiz lazım. Arkadaşlar bu arada iyice korkayım diye videoyu abi gece 1'de yaptım şu an. Gecenin birinde Poppy Playtime oynuyorum. Bunu yapan ilk adam benim sanırım. <laughs> Yok abi bunu yapan çok. Hemen açalım. Bu arada kapı neden kapandı acaba? Böyle bir saçmalık oldu az önce. Okut abi. Sen ne kadar çirkin bir şeysin ya. Korkmayalım oğlum hiçbirimizden. Aa bak şurada şurada. Şurada eli var. Gördünüz mü? Elini çekti oradan. Ben senden hiç korkmuyorum. Bak burada. Ya adım gibi biliyorum oğlum ben ya. Kapımızı açalım hemen. Burada abi saçma sapan oyuncaklar çıkıyor da abi bu seslerle ben korkuyorum ya. Zaten yakında da ekiple böyle bir eksi bir macerası falan yaşayacağız. O da bayağı zor olacak. Şimdi burada yapmamız gereken abi burada bütün parçaları alıp buralara koymak bu şekilde. Hemen o yüzden buradan atlıyoruz ve her seferinde karışık olduğu için yerler bulmam zor biraz. Biri şurada. Bayağı bir kolay verdi yalnız. Biri şurada.
Hemen mükemmel gözlerimle gördüm. Bir de şurada. Abi bu ne? Genelde bu çok zor veriyor işte. Şu rafın en tepesine falan koyuyor. Burayı da abi şu şekilde geçeceğiz. Ben başta buradan nasıl çıkacağım diye çok uğraşmıştım. Kapıyı tutu çektim çektim olmuyor. Buna basılı tutmamız lazımmış. Güzel. Bu arada turuncu kasetin nerede olduğunu ben bilmiyorum. Onu yorumlara yazın. Yani ben daha önce turuncu kaseti bulamadım bu oyunda. Güzel abi. Şimdi bana şuradaki kırmızı eli verecek. Kırmızı elle de tam set olacağız böyle Minecraft'ta olduğu gibi. Burada da el seti var. Ver abi onu bana. Getir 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 getir, şuraya koy. Ama buraya koyamaz tabii. Attı. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Buranın üzerinde falan durursanız sizi geri de teptiriyor. Ben bunu da nasıl alacağız falan diye bayağı bir uğraştım, böyle dokundum. Meğerse E'ye basarak alıyordum. Şimdi hemen şu şekilde geçeceğiz abi. Hop, okut abi. Burada Huggy Wuggy gelmiyor. Burası bir test yeri sadece, böyle anlaman için. Abi bu oyunu tek oynayınca korkunç oluyormuş yalnız. Gerçi yanımda siz varsınız be. Siz yanımdayken hiçbir şey korkunç olur mu be dostum? Asla asla. Şuradaki gücü almamız lazım buradan. Burada da şöyle yapacaksınız. Bu yanlardan dolaşınca ipin gördüğünüz gibi ortada bir uzunluğu var. Eğer bu biterse ip daha fazla gitmiyor. Bu şekilde. Abi size bir göstereyim ilk önce. Bakın şu şekilde oluyor. Ben eğer bunu buradan çeksem burayı kapatmışlar gördüğünüz gibi. Gidiyorum böyle, dönüyorum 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 dönüyorum. Yetişmedim. Bak bunu da daha yapamıyorum. Abi benim... Ya oyun bug'a mı girdi ya? <laughs> Ya. Bütün her şey ben videodayken oluyor ama ya. Dur. Bunu nasıl düzelteceğim? Oyunu yeniden falan mı başlatacağım? Bakayım. No no dur. Abi ver şunu. Dur oyunu yeniden başlatacağız ya. Oğlum ver. Elimi ver. Gördüğünüz gibi abi şu şeyde elim yok.
Sese bak ya. Ya elimi koparttınız be. Ben yanlış aldım zaten. Dur. Belki gelir. Şöyle yapsak, şöyle yapsak. Elimi kullanabiliyor muyum? Abi ışıklara ne oluyor? Abi evdeki ışıklar yanıp yanıp sönüyor. Beni korkutmayın ama ya. Benim elime kim bilir ne oldu ya. Elim... Gir bakayım şuraya. Gir sen. Ver. Heh, onardım abi. Gördüğünüz gibi oldu. <laughs> Abi gelmiyor ama. Ne yapsak? Tamam, ben geri dönüyorum o zaman ya. Menü desek. Yes desek abi. Menüye dön dedim. Play. Load game. Load game mi diyecektik? Abi bilmiyorum ya. Heh, güzel. Yaptım ya. Mükemmel bir zekamla yaptım be. Şimdi tekrardan yapalım abi direkt. Hop ya, ben yanlış geldim yine. Bu oyunu bayağıdır oynamıyorum. Reflekslerim bitmiş. Hop, buradan gücü buraya verdik. Vermiş olmamız lazım. Abi yine mi oyun bug'a girdi? Ya abi oyuna eklenti mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Ben video çektiğim için sırf bunlar. Abi yapıyorum. Gitmem mi lazım? Abi yaptım ama ben. Olamaz böyle iş ya. Oyun mu bozuldu arkadaşım ya? He. Acaba yanlış elle mi alıyoruz? Şöyle denesem. Abi sen... Ha pardon arkadaşlar. Benim yine beyin düşünmeyi durdurdu. Buraya koyup bu şekilde. Abi yapamadım. Arkadaş videoda olmasam beynim %1000 çalışırdı ve direkt yapabilirdim. Sırf videoda olduğum için. <laughs> Ben böyle ile ile gideceğim ya. Şuradan bir Huggy Wuggy çıksa ben ne yapacağım? He? Ne yapacağım şimdi? Hiçbir şey yapamayacağım. Bak bu düğmeye basacağım. Elim şu an burada yanlış düğmeye bastığım için sürekli oradan geliyor. Heh. Yes ve sonunda gücü çalıştırdım biliyorum. Burada da bir oyuncak alanı yapacağız. Hemen çıkalım. Götürsün bizi. Arkadan bir şey gelmiyor mu? Arkaya bakalım, öne bakalım. Şimdi buradan bize oyuncak atacak. Aa bak şurası. Aynen öyle. Buradan oyuncakları al. Niye açıyorsun ya?
Belki istemiyorum kardeşim. Önce bir sor. Oyuncak istiyor musun? Belki istemiyorum. Buraya getiriyor bizi. Normalde biz de şu tüplerin içinde kırılacaktık ama burası açık kalmış. Kırılmış. Onu da sorgulamayın bak. Buradan hiçbir şey çıkmıyor abi. Şuradan da kaçmamız falan gerekiyor. Neyse. Ben şimdi spoiler vermeyeyim abi. Hemen hızlıca çıkalım. Buradan abi çıkıp şey yapacaksınız eğer oyununuz varsa tabii. Çık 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 çık. Burada şu şeyleri çekmemiz lazım. Gücünüzü buradan alacaksınız. Getireceksiniz. Bak şimdi hiçbirine yapmadan abi. Şöyle biraz daha gitsem. Şöyle yapsam. Heh, güzel. Bunu çekeceksiniz ilk. O kesin olacak abi. Şimdi buradan dönüyorsun. Oradan böyle dönüyorsun. Hadi işte bu bebeğim. Yes, yaptık. Gücü çalıştırdık burada da. Şimdi elektrik iniyor. İniyor. Şu makineye gidiyor abi. Şimdi burada diyorum ki gücü çalıştır. Makineler çalışmaya başladı. Bu sürede de kutularınızla biraz eğlenebilirsiniz. Şuradan oyuncağın gelmesini bekliyoruz. Bunlar bize oyuncak yapıyor. Hatta size göstereyim. Buradan çıktı oyuncağımız. Burada yavaş yavaş presleniyor falan. Oyuncak nerede? Şu an göremiyorum abi. Oyuncak nerede? Ha, pardon arkadaşlar ya. Şunları çekmedim. Ben de oyunu unutmuşum. Buralardan oyuncak parçaları yavaş yavaş çıkıyor. Çekeceksiniz hepsini. Gidiyor. Hadi bakalım. Gel gel gel. Ben bunları elimle birleştirdim. Oyuncak makinesine gerek yok. Yani bu kadar bir şeye gerek yok. Bunu neden böyle canlı gibi yapmak istediniz? O içinden geçiyor elim. Ya bunu ekleseydim be. Şu an burada onu abi boyadılar. Gördüğünüz gibi artık boyalı bir şekilde geldi. Gözlere bak. Yerim ben senin gözlerine de seni buraya bırakacağız. Bak elim o kadar uzaklaşmıyor, gördün mü? Birini atsam değiyor da ikisi eşit tutmuyor. Yani elimin bir sıkıntısı yok. Yani oyun böyle tasarlanmış. Burada abi oyuncak birleştirildi. Burada da lazerden geçirildi. Herhalde oyuncak düzgün yapılmış.
Falan diye bakıyorlar. Gerek yok kardeşim, ben görüyorum. İnsan beynimle. Gel bak, bu da bizi geriye götürüyor ileri şu an. Mouse'a full basıyorum. Normal basarsam böyle. Şimdi bak, koşuyla buraya basacağım. Normal yürüyüş gibi. Normalde böyle gidiyor. Şimdi ben bunu da alamamıştım. Yani E'ye bastım bastım alamadım. Öyle alınıyormuş. Ben bu arada şurada ne kadar kaldım biliyor musunuz? Diyorum ki ne olacak ne olacak. Şimdi abi arkadaşlar, eğer korkuyorsanız bu oyundan çabuk videoyu kaydırın. Ve like atın ama çıkmadan. Sonra yapıyorum. Abi burası açılıyor. Bak burada abi gudubet bir şeyler var zaten, belli oluyor. Böyle ne yapıyorsun? Bak, bak şuradan kaçacağız. Beyefendi geldi. Bak şuradan çıkacak, gel. Buradan abi. Ben biliyorum bu oyunu ya. Buradan. Hop buradan. Burası değil. Burası değil. Hop. Koş. Koş. Şuradan eğilerek. Abi. Geliyor arkamda. Arkamda gelme. Gelme, açıl. Hadi. Koş abi. Koş abi. Gittik mi? Kazandık mı? Burada. Heh ya, geldi. Şimdi bu geldiğinde kutuyu. Hop, kutuyu çekiyor. Hadi görüşürüz. Bay bay. Buradan kaç bom. Bu korkulu yerden tabii ki de kaçamadık daha. Şimdi abi bizim geçmemiz gereken bazı yerler var sanırım. Şimdi abi burada bir siyah kaset var. Bunu alıp şuraya koyabilirsiniz. Fakat burada bir tek bir eli gösteriyor.
Final log. In relation, Experiment 1006. The
Bir şeyler diyor ama ben bilmiyorum kardeşim. Gidin başka YouTuber. Hayır, beni bırakmıyorsunuz. İngilizcem yok diye beni üzmeyin. Her gün saatlerce İngilizce çalışıyorum. Tamam, abartmayayım. Genelde her gün bir saat İngilizce çalışıyorum ama ne yapalım, daha bilemiyorum o kadar. Benim suçum değil. Beynimin suçu. Lütfen beynimin kanalına abone olmayın.
Acaba öyle bir kanal var mıdır? Abi burada bir tane böyle bir şey buluyoruz abi. Kapağını açıyorum. Ya açabilirsem. Ve bir anda oyun.
You opened my case.
Anahtarımı seviyor musun? Öyle bir şey diyor. Ve chapter 1 de burada bitiyor. Beğendiysen like atıp abone ol ama hemen burayı bir geçelim. İşte oyun bitti. Beğendiysen like atıp abone olmayı unutma. Görüşürüz. Bay bay.